Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Amazon'da ürün iade süreci nasıl oluyor onu anlatacağım. Bir siparişimden iade aldım ve bu sipariş üstünden bu süreci size anlatmaya çalışacağım. Fakat öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlar bana soru soruyor. Şu an hangi yazılımı kullandığıma dair. Büyük ihtimal son videolarıma daha gelemediler izlemek için ama şu an ben Easy Inventory kullanıyorum. Yani SellerRunning veya oneamz kullanmıyorum. Son günlerde bu soruyu çok almaya başladım. Bunu belirtmek istiyorum. Şu an Easy Inventory'yi kullanıyorum aktif olarak. Ayrıca YouTube'da da short videolar olarak aldığım siparişleri paylaşıyorum. Tabii ki de bu haftanın siparişlerini daha paylaşamadım. Fakat onu da buradan göstereyim. Geçen haftamız bu şekilde geçti ve 94 dolar karla kapattık haftayı. Şimdi asıl konumuza dönebiliriz hızlıca bir böyle özet geçtikten sonra. Şimdi bir üründen iade aldık. Gördüğünüz gibi item yanlış geldi diye müşteri ürünü iade etmiş. Tabii ki böyle şeyler olabiliyor. Sonuçta biz Amazon'dan gönderiyoruz. Amazon yanlış göndermiş olabilir ya da müşteriler bazen geliyor ve rastgele bir iade nedeni seçmek istiyor ve onu seçiyor yani. Buna yapacak bir şey yok. Önce ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle burada alıcı ile iletişim kurun butonuna basmamız gerekiyor. İadenin nedenini öğrenmemiz veya müşteriyi vazgeçirmemiz gerekiyor. Bunun nedeni de şu. Ürün iade olursa Amazon size komisyonu iade etmez. Ya da hani 1-2 dolarını iade eder ama çoğunu iade etmez. Bu ürünün komisyonu şu anda 18 dolar. Yani bu ürünü müşteri iade ederse ben 18 dolar kaybedeceğim. O yüzden müşteriye mesaj atıp durumu sormamız ve onu iadeden vazgeçirmemiz gerekiyor. Tabi vazgeçen oluyor, geçmeyen oluyor. Bu müşteriye kalmış oluyor veya size kalmış oluyor. Nasıl bir mesaj attığınıza bağlı oluyor. Fakat müşteriyi korkutma yoluna gitmeyin. İşte şu olursa bu kadar iade yapmayız, bu olursa bu kadar. Direkt sizi şikayet edip tüm parayı alabilir ve hesap sağlığınızı etkileyebilirler. Çünkü bana zamanında şöyle sorular geliyordu. Müşteri iade ediyor, ben komisyondan zarar ediyorum. Komisyon kadarını iade etmesem ne olur diye. Öyle bir durum yok. Müşteri Amazon'a size şikayet ettiği an hem hesap sağlığınız etkilenir hem de Amazon sizin hesabınızdan parayı siz istemeseniz de eksi bakiyeye düşürür ya da içerideki paradan onu alır. Yani bunu bilmelisiniz. Siz iadelerde komisyondan her türlü zarar ediyorsunuz. Müşteriden keseyim bunu diye bir şey kesinlikle yok. Buradan gelip müşteriyle iletişime geç diyoruz öncelikle. Burada bir mesaj sayfası geliyor. Ben şimdi buradan bir mesaj yazacağım müşteriye. Bunun için de siz de bir template oluşturabilirsiniz kendinize. Evet arkadaşlar, ben şu anda müşteriye bir tane mesaj gönderdim. Hani kendime göre yazdım.
Zaten elimde hazır mesajlar vardı. Onlardan bir tanesini gönderdim müşteri için. Siz de kendinize ait böyle bir mesaj yazabilirsiniz. Elinizde bulunsun, yani iade geldikçe müşteriye gönderebilirsiniz. Bundan sonraki süreç nasıl olacak size onu anlatayım. Sonra biz alıcı hesabımıza geliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Alıcı hesabına geliyoruz ve iade işlemlerini başlatacağız. Burada benim alıcı hesabım açık. Buradan return diyoruz ve iade işleminin ilk adımını başlatıyoruz. Buradan yanlış item gönderildiği seçiyoruz ve müşteri ne seçtiyse onu seçmemize fayda var. Buradan ileri diyoruz fakat Amazon bizden bir mesaj istiyor. Geri dönüyoruz ve iadeye bakmamız gerekiyor. Müşteri bize bir mesaj yazmış mı iade için? Yazmışsa onun yazdığı mesajı kopyalayıp oraya yapıştırabiliriz. Fakat gördüğünüz gibi bir mesaj yazmamış. Buradan hatanın nedenini kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Sonra ileri diyoruz. Burada bize iade bedelinin nereye yatırılacağını soruyor. Buradan alışveriş yaptığım karta iade olmasını seçiyorum. Devam diyorum. İade olacak kartı seçtikten sonra karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Burada iki tane iade seçeneği var. Gördüğünüz gibi. Burada birinci seçenek UPS Drop-Off ile gönderilmesi. Buradan kişi gidiyor, kendine bir UPS noktası buluyor ve buradan ücretsiz kargo ile iade ediyor. Bir de bu ödeme seçeneği var. Burada da olay şu. İade ücretsiz de olabiliyor, ücretli de olabiliyor. Buradaki risk şu oluyor. Bakın burada da yazıyor, 15 dolara kadar olan kargo ücreti Amazon tarafından iade edilir diyor. Yani burada bir ücret de çıkabiliyor müşteri için. Müşteri bu ücreti sizden talep edebiliyor. 15 dolara kadar olan kısmını Amazon ödüyor. Fakat siz müşteriye bunu ödüyorsunuz. Ödedikten sonra müşteriden kargonun fişini almanız gerekiyor. O kargo fişini de aldıktan sonra Amazon'a gönderip sizin Amazon'dan bunu talep etmeniz gerekiyor. Yani Amazon havadan size böyle bir para vermiyor. Müşterilerden bu yüzden fişleri istemeyi unutmayın. Bazı seçeneklerde ücretsiz droplar yok. Bu tarz ücretli ödemeler çıkıyor. Sadece siz müşteriden fişi istemezseniz ve müşteri de sizden ödediği parayı isterse burada siz zarar etmiş oluyorsunuz. O yüzden fişi istemeyi unutmayın. Ben her zaman müşteriye bu seçenek geldiğinde önüme bize fişinizi gönderin diye mesaj atıyorum ve fişlerini istiyorum herhangi bir bedel çıkmasına karşılık. Burada ücretsiz kargo seçeneğini seçiyoruz. Confirm return diyoruz. İadeyi onayla diyoruz.
Gördüğünüz gibi buradan bu sayfaya geldik. Burada yazdır seçeneği var. Bunu tıkladığımızda burada bir iade etiketi mevcut. Tabii ki de siz şu an bunu göremiyor olacaksınız. Kapatıyor olacağım çünkü ürünün ismi gözüküyor burada. Buradan tekrar yazdır deyip PDF olarak kaydet dediğimizde bu iade etiketi indirilmiş olacak. Bunu da böyle kaydet dediğimizde bizim için kaydedilmiş oluyor. Sonrasında yapacağımız süreç şu. Size söyleyeyim. Buradan mesajlarımıza geleceğiz. Burada müşterilerle mesajlarımız var. En son kişiye ben bu mesajı atmışım. Bize cevap verir vermez. Vermezse belirli bir süre sonra gelip buradan dosya ekle diyerek hem de buraya bir mesaj yazarak işte iade sürecini başlatın. Ürün bize gelmeden paranız iade olmayacaktır. Ne bileyim işte ürün geldikten sonra tam iade alabilirsiniz. Ürününüzün fişini bize göndermeyi unutmayın. Tabii biz şu an ücretsiz bir etiket aldık ama olsun. Hani böyle şeyleri yazın. Ben ücretsiz etiketlerinde fişlerini almaya özen gösteriyorum. Tarzı bir mesaj yazıp üstüne de iade etiketini gönderebilirsiniz. İşte bu iade etiketiyle iade yapabilirsiniz tarzında. Sonrasında ise müşteriden bir fiş resmi bekleyebilirsiniz. Sonra da kargoyu takip edebilirsiniz zaten siz de. Sonrasında yapmanız gereken şey şu oluyor. İade etiketini müşteriyle paylaştıktan sonra tekrar iadeler kısmına geliyoruz. Buradan close diyoruz. Yani bu talebi kapatmayı seçiyoruz. Buraya gelip şuradan size Türkçe çevireyim sayfayı. Buraya geliyorsunuz. Buradan bir seçim yapıyorsunuz. Ben genelde teknik bir sorunu seçiyorum. Aşağıdaki metin kısmına geliyorsunuz. İşte müşteriyle iletişim kuruldu. Müşteriye durum bildirildi. Müşteri iade etmek istedi ve ona iade etiketi gönderildi. Ürün bize ulaştığında parası iade edilecektir tarzında buraya da bir mesaj yazıyorsunuz. Ve iadeyi kapatıyorsunuz. Burada sadece iade talebini kapatmış oluyorsunuz ve Amazon'u bilgilendirmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada iletişim geçmişi vesaire var. Baktığınızda mesajları gidiyor. Hani Amazon da buradan gelip kontrol edebiliyor bunu. Burada iade talebini kapatması sonradan müşteriyle bir sorun yaşamanızı engelliyor. Sonrasında size sadece şurada geri ödeme seçeneği açık kalacak. Yani şu seçenek. Ürünüze geldikten sonra buna basıp tam iade gerçekleştirdiğinizde iade sürecini tamamlamış oluyorsunuz.
İade süreci bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur bu video. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. En azından sizin için de, yani yeni başlayanlar için özellikle bir yol gösterici video olur umarım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, yorum yaparsanız bunlar etkileşimi arttırıyor ve bana en büyük destek oluyor biliyorsunuz ki. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.